Ve Resuluhu.
Muhammeden abdühü ve resuluhu. Şimdi Müslüman oldun mu?
Laf sen oldun kızım. Lakin Müslüman diye herkesin eline, beline, diline güvendiği kimseye denir. Müslümanın gönlü güven yurdudur. Hıyanet evi değildir kızım. Sen de sana güvenenlere ihanet etme. Em.
Bana çadır verdiniz. Kollarınızı açtınız. Ben size nasıl ihanet ederim?
Etme kızım, etme. Şeklen Müslüman olmaya razı olma. Aslen Müslüman ol ki kurtuluşa eresin.
Sağ olasın Selcan Hatun. O vakit bana müsaade.
Müsaade senin kızım. Allah yolunu açık eylesin.